Merhaba, ben Metin Katırcılar. Bu benim ikinci YouTube videom. Burada ilk videomda tabii sanatsal olarak genç sanatçı etiketi ve sanatsal konuşmalar birin genç sanatçı etiketi başlığı altında birkaç eleştirisel, kendi eleştirdiğim şeyleri konuştum. Aslında bu videoda da biraz kendimden bahsetmek istiyorum, üretimlerimden bahsetmek istiyorum. Biraz portfolyodaki işlerimin birkaçını gösterip bunlar üzerine konuşmalar yapacağım bir video olacak. Ben Metin Katırcılar, Karabük'te doğdum 2000 yılında. Güzel Sanatlar Lisesi'nde okudum. Sonra üniversite, sonra da yüksek lisansımı yaptım. Resim alanında Düzce'de. Sonradan şu an aslında sanatçıyım, üretimlerimi gerçekleştiriyorum. Öyle birkaç galerilerle, galeri demeyeyim, birkaç yarışmalara katıldım ve yarışmalar sonucunda birkaç sergide yer aldım. Ve böyle ilerleyen bir durumdan bahsedebilirim. Tabii şu an üretimlerim biraz hafıza üzerine, kişisel bellek ve bu bellek üzerine okumalar yaptığım, üzerine çalışmalar yaptığım bir seri işler var. Hepsinin aslında genel olarak alt metni bellek, var olma ve o belleğin farklı yönlerini, görsel olarak farklı kurgulanmış hallerini gördüğümüz seriler diyebilirim. Aslında ilk serim olarak Hatırlamak adlı serimle başlamak istiyorum. Hatırlamak adlı serimin görselini şuraya koyayım. Burada 6 parçadan oluşan bir seri var. Bu seride aslında genel olarak realdeki hatırlama eylemini gerçekleştirdiğimiz şey aile fotoğraflarıdır. Genel olarak işlerimin birçoğu aile fotoğrafları ile ilgili. Bunun sebebi de yani geçmişe dair tek bir belge ya da görsel aile fotoğrafı olduğu için oradan aslında bir şekilde köklere, geçmişe ve kendi kimliğimize, ailemizin kimliğine dair bilgilere ulaşıyorum. Bu yüzden aslında fotoğraflara manipülasyonlar uygulayarak bir şekilde kendimce yorumladığım bir alan oluşturdum kendime. Aslında bu serinin genel olarak yapısı şu şekilde ilerledi. Yani seriyi anlatmam gerekirse serinin gelişim süreci çok değişik. Fotoğrafların orijinaline müdahale edemeyeceğim için aslında çok denemeler yapmayı çok seven bir insanım. O yüzden birçok deneme yapmıştığım bir dönemde. Aslında bunu nasıl birleştirdim? Yani bu fotoğrafların üzerine toz döküldü ve tozdan belli Boşluklar oluşturuldu. Netlik ve toz dökülmüş yerler bulanık olarak oldu ve aslında burada yapmaya çalıştığım şey de bu bulanıklık özelinden geçmişe dair bir alternatif bir hafıza arşivi oluşturmak. Burada yaptığım şey tabii tozlanma eylemini bir metafor olarak kullanıp burada geçmişe dair izlenimi veren bir süreç olarak ilerledi ve hani bu izlenimi fotoğrafta nasıl entegre edebilirim ve hani buradan nasıl bir çalışma çıkar diye denemeler sonucunda ortaya çıkan bir çalışma bu. Bu şekilde yani Hatırlamak adlı serim genel olarak yapısı ve kavramsal çerçevesi itibariyle bence işlerim arasında en sevdiğim işlerdir. Birçok yönden de ucu açık bir şekilde aslında o tozlanma eylemini çok farklı yerlere çekilebilecek bir durumda da görüyorum ve hani bunun çok da önemli olduğunu düşünüyorum. Genel olarak ikinci serim ise Hafızada Kalanlar adlı seri. Bu seriyi de aslında ben dijital olarak çok denemeler yapmayı seviyorum. Yani reel olarak denemeler de yapıyorum ama dijital olarak daha çok dijital manipülasyon uygulamaları çok daha seviyorum. Hani o sanki günümüzle geçmişi bir şekilde birleştirmek ve bir argüman oluşturmak gibi geliyor ve bu aslında bana çok da zevk veren bir şey. Çünkü bir sürü versiyonlarını oluşturabiliyorum ve hani bunun özelinde birçok katmanlı bir yapıda sağlayabiliyorum kendimce ve hani bundan da zevk alıyorum açıkçası hani bu üretme biçimimden. Hafızada Kalanlar adlı seri aile albümünden birçok seçtiğim fotoğrafların yan yana gelmesi ve belli dağınıklıklar oluşturması ve belli boşluklar oluşturmasıyla oluşan bir seri. Aslında bu serinin genel olarak kurgulanma biçimi şöyle. Bunlar hepsi bir albümde sıralı biçimdeydi. Belki tarihlerine göre, belki tarihlerine göre değil ama bilmiyorum, bir albümün içindeydi ve bir albümün içinde bu şekilde sergileniyordu aslında. Hani bu şekilde sergileniyor derken bu şekilde duruyordu, muhafaza ediliyordu. Ve ben bunları nasıl bir gerçeklikle hafızada aslında bilinçte olan hatırlama biçimiyle realdeki hatırlama biçimini birleştirmek istedim. Yani burada aslında görsele bakarak aa geçmiş ne güzel ya da geçmişi hatırlama gibi bir eylem var. Orada sayfa çevirme eylemi. Ve ben aslında bu albümündeki sayfaları çevirmek yerine zihnimizdeki hatırlama biçiminin nasıl olacağını düşündüm ve bunu bir metafor olarak ilerledim. Bu metafor da şöyle oldu. Aslında hani bu fotoğraflar belli bir tarihe göre sıralanmış değil. Hepsi karmaşık tarihe göre ve hani aslında hatırlama biçimi de böyledir. O an bir anıyı hatırlarız ve zihnimizde birçok anı, bazen yakın geçmişte, bazen uzak geçmişte birçok anıyı hatırlarız. Aslında bu şekilde ben de fotoğrafları kullanarak bu hatırlama biçimini, bu öznel hatırlama biçimini gerçeklikle, gerçek hatırlama biçimiyle birleştirdim. Yani onları albümden çıkardım ve bir aslında görsel bir bütünlük oluşturarak o hatırlama biçiminin nasıl görselleştirildiğini anlatmaya çalıştım. Aslında boşluklar da boşlukların birbirine denk gelmesi ve bir bütün oluşturması da aslında hep bütün anıyı tamamen hatırlama gücüne sahip değiliz insan olarak ve bu hatırlama gücüne sahip olmayışımızın aslında bir şekilde görsel temsili olarak, çünkü hani bütün anıyı net ve fotoğraftaki gibi detaylı şekilde hatırlayamayacağımız için aslında bu durumun görselleştirilmiş versiyonu diyebilirim buna da. Bu da gerçekten çok büyük boyutlu 4 metre bir çalışma ve bu çalışmayı yaparken de çok zevk aldım. Ve hani bu çalışmanın gerçekten bir araya gelmesi, dijital olarak bir şeyler oluşturmak ve o dijital boşlukların bile bir araya gelmesi ve bunu genel olarak zihnimde kurgulayıp bu şekilde bir realiteye dökmem gerçekten çok hem kavramsal olarak da güçlü olduğunu düşünüyorum bu çalışmanın da. Bu şekilde aslında çalışmam genel olarak şöyle ilerliyor. Yani yapış biçimi, onları yapma biçimim ya genel olarak denemeler, rastgele denemeler üzerine ortaya çıkan. Ya ben evet ilk başta bir taslak var ve bu taslak üzerine oynamalar yapıyorum. Hani o yüzden bazen hayal ettiğim şeyin de ötesine gidebiliyorum. Zaten çok değişiyor süreç. Yani bir çalışma üretmek aslında hani bu süreci de anlatmak istiyorum. Bu çalışma üretmek aslında hani birçok yönden de yani bir şeyleri değiştirmek, bir zihindeki o çalışmayı bir şekilde gerçek hayata geçirmek aslında hani bir süreç. O yüzden hani bunun düşünce süreci var, yapma süreci var, bir şekilde deneme süreci var ve hani ortaya çıkan sonuç süreci var. Hani her zaman sonuca ulaşabiliyor muyuz? Bazen hayır. Çünkü tam olmuyor gibi bazen çok fazla çalışmamdan vazgeçtiğim de oldu. Çünkü zihnimdekiyle realdeki, gerçekteki aynı olmadığı için ya da aynı olmak zorunda da değil aslında ama hani o etkiyi hissedemediğim için bazen bıraktığım da oldu. Bu şekilde aslında hani üretmek çok da aşamalı bir şey. O yüzden hani ben hep denemelerle üretirim. Çünkü hani şey yoktur. Hani ya yani azıcık manipülasyon ya da ne bileyim emek de var tabii. Düşünce emeği de ayrı, yapış emeği ayrı. Bazen bir hafta düşünüp bir anda bir saatte bir çalışma bitirebilirim. O yüzden hemen çalışmaları hızlıca denemeler yapmak ya benim daha çok hoşuma gidiyor ve öyle ilerliyorum. Üçüncü çalışma olarak da kurmaca belleği söyleyebilirim. Aslında bu da biraz hafızada kalanların devamı gibi bir çalışma oldu. Bu da 4 metrelik bir çalışma. Bu da aslında genel olarak yine dijital olarak bir fotoğraflardan kesitler alıp bir kolaj şeklinde oluşturmak ama hepsi fotoğrafların hepsi birbirine dağılmış şekilde ve bir yine aynı şekilde hafızada kalanlar gibi bir Bir dinamik var ve bu dinamik üzerine oluşan bir şey var. Aslında hani yine yapmaya çalıştığım şey de bu dinamik üzerine oluşturulan bu sıralı bir hafıza hatırlama biçimiyle çok farklı bir hatırlama biçimi yapmak. Bunu da bir kurgusal düzlemde yapmayı istedim. Aslında bu şekilde bir bellek oluşturma ama çok böyle karmaşık, böyle kurmaca bir bellek oldu ve hani bunun etkisinde çok bayıldım. Aslında biraz hafızada kalanların devamı gibi bir çalışma oldu ama bu seride gerçekten çok keyif alarak yaptığım bir seri oldu. Böyle genel olarak çalışmalarım fotoğraf üzerine. Sonradan aslında biraz nesne ve mekan üzerine de ilerliyorum. Bunların hafıza üzerindeki etkileri ve hafızanın genel olarak mekana etkileri üzerine bir işlenmiş bellek adlı bir çalışmam var. Fotoğrafını burada görürsünüz. Aslında bu çalışmada genel olarak şöyle ortaya çıktı. Ya bunun da ortaya çıkma süreci şöyle ilerledi. Yani mekanların içindeki buluntu nesnelerle mekanın görselini nasıl yaratabilirim? Hep sorguladım. Elimde sadece siyah, kahverengi akrilik boya ve dikmek için iğne ya da silikon tabancası gibi şeyler vardı ve hani bunun üzerine ben hemen o mekanın içinde bu mekan görüntüsünün taslağını oluşturdum ve sonradan da üzerine eklemeler yaparak ilerleyen bir çalışma oldu. Aslında mekanı yeniden, mekandaki malzemelerle yeniden deneyimlemek ve bir şekilde bir görsel bir süreç oluşturmak beni açıkçası yaparken de çok etkiledi ve hani bunun üzerine işlenmiş bellek koymam da aslında hani orada hatırlama biçimi de yani birçok şeyde de aslında hani orası eskiden bir ailemin geçmişine dayanarak bir aslında yatak odasıydı, orada bir yatak vardı ve bu hatırlama biçimi ama aslında hani o samanlar o yatağı temsil ediyor gibi. Çünkü anlatırken de mesela aile büyükleri falan, bak burada bir yatak vardı, bu boş yerde bir şey var ama sen o hatırlatıyor. O nesneler o geçmişi hatırlatıyor ya da ona atfedilmiş bir şey olduğu için ya direkt o hayal edilen mekan değil de şu an var olduğu şekildeki haliyle yapmak istedim. Çünkü artık onlar öyle bir kod olmuş ki orada anlatırken bile aslında o saman yığınının bir şeyi temsil ettiğini düşündüm. O yüzden de aslında bir şekilde o işlenmiş bellek olmasının sebebi de bu. Hem de kendim bir şekilde onu işleyip bir mekan görseli olarak yapmam da tabii bunun etkisi de, isim etkisinin de, ya ismini koyma etkisini de çok daha hissettiğim bir çalışma. O yüzden de bu çalışmadan da zevk aldım. Aslında kendime biraz daha belli bir alana kısıtlamıyorum. Yani sadece fotoğraf üzerine çalışmıyorum. Sadece resim yapmıyorum. Yani birçok aslında multidisipliner deniliyor sanırım buna ve ben üzerine de ya birçok medyumu kullanıyorum ve bu medyum üzerine farklı çalışmalarda üretebiliyorum. Aynı çalışmanın farklı versiyonlarını farklı medyumlarla da yapabiliyorum. Böyle sonradan nesneler üzerine nesne albümü yaptım. Bu nesne albümü de aslında bu oluşturduğum serinin aslında tam da bitiş böyle hepsi sanki bir hikaye bağlanıyor gibi düşündüm. Çünkü hani ilk başta fotoğrafları albümden çıkarmıştım. Şimdi o boş albümdeki yerlere ne koyabilirim gibi bir şey düşündüm. Yani burada biraz farklı düşünmek gerektiğini düşündüm. Çünkü nesneler de aslında geçmişi hatırlatan birer kodlar gibi, birer görsel biçim gibi. Hepsi aslında birer hafızayı, böyle hafızayı nasıl diyeyim hatırlamayı sağlayan birer görsel bir meta, görsel bir araç gibi ve hani bunun üzerine düşünmek çok daha etkili oldu bu çalışmada. Çünkü bir fotoğraf albümü var ama nesne albümü çok görmediğimiz ve alışık olmadığımız bir şey. O yüzden ben de aslında nesnenin kara kalem çizimlerini aldım. Fotoğraflarından ziyade kara kalem çizimleri çok daha etkili olacağını düşündüm. Bir de aile albümleri genelde çok iyi çekilmiş fotoğraflar değil. Bazen kadraja sığmayan insanlar, bazen bir elin çıkması falan. Aslında bunları da bir düşünce olarak ele alarak aslında nesnelerin bazen çok yakın çizimleri, bazen çok uzak, bazen çok küçük, bazen simsiyah bir ekran. Çünkü hani gerçekten de o kadraja sığmayışlığı belki de ifade etmek için, bu orantısızlığı ifade etmek için bunu kullandım. Nesne albümü de aslında gerçekten düşünce olarak hem de görsel olarak çok hoşuma giden bir albüm. Çünkü o albüm gerçekten önceden bir fotoğrafları içinde vardı. Şu an fotoğraflar yok. Aslında boş olması bile bir şeyi temsil ederken boş olması bile bir düşünce, bir görsel bir imge olarak güçlü dururken içine bir nesne kara kalem çizimlerini eklemekte. Ayrıca hani çok katmanlı bir yapı olmasını sağladı ve hani orada çevirdikçe nesneler var ve nesnelerin hepsi birer hafızayı, birer anıyı temsil eden bir görsel bir araç oluyor ve hani bunun özelinde de süreci temsil eden birer yine bir arşiv aslında bu da birer alternatif bir arşiv sunuyor bize ve bu da çok keyif aldığım ve yaparken de gerçekten de bir şekilde farklı bir bakış açısı sunduğum bir çalışma diyebilirim buna da. Genel olarak fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Yani etraftaki ayrıntıları, normal hayatı, binalar, evleri ve bunların üzerine bir proje ya da bir çalışma yapabilmek de bence çok farklı bir şey ve hani bunun bakış açımı da değiştirdiğini düşünüyorum. Yani fotoğraf çekmek çünkü bir sürü elimde veri oluyor ve bu verileri bazen toplayıp bir farklı bir şey yapabiliyorum. O yüzden Fotoğraf çekme üzerine de bir çalışmam var. Aslında yine aynı şekilde bizim eskiden ailemin yaşadığı eski harabe şu an bir depo olarak kullanılan farklı görsellerin bir bütün olacak şekilde bir filtreden geçirilmesi ve sadece böyle sarı ve siyah tonlar arasında bir seri var. Ev belleğin dekoru, ev 2 nokta belleğin dekoru adlı şeklinde de bir çalışmam bulunuyor. Aslında bu çalışmamda da genel olarak yine fotoğraf üzerine, aslında yine fotoğraf üzerine ama fotoğrafları kendim çektiğim bir çalışma. Aslında hepsi bütün olarak bir evi temsil ediyor ve hepsi aslında bir merdiven, yukarı çıkıyorsun, çatı gözüküyor ve yani evin alt ve üst katları. Belleğe dair şeyler evin ya en alt katında ya da çatı katında hani kaldırılmış eşyalar. Ben genelde eşyaları ve eskiye dair bir şeyleri genelde evin en alt bodrum katı ve en üst çatı katında buluyorum. Orta kat sanki şimdiki zamanı temsil eden bir şeymiş, bir mekanmış gibi temsiliyet sunuyor aslında bize. Bu metaforla da aslında birçok mekanı birleştirdim. Evin en alt depo katı, orta katından birkaç görüntü ve çatı katından görüntüler var. Bu üç mekanı birleştirdiğimde aslında hepsi bir şimdiki zaman ve geçmiş zamana dair alternatif bir ev görselini sunuyor. Yani içinde bile aslında çok katmanlı bir yapı olduğunu gösteriyor. Bu ev eşittir belleğin dekoru adlı seri. Hepsi aslında birer dekormuş gibi ve birer belleğin izlenimiymiş gibi hissettiriyor ve ben bunu çok sevdim. Bütünlük durmasını da çok sevdim. Yaşadığım çocukluğumun geçtiği ve belli bellek ve belli bir varlığımı sürdürebildiğim bir evin bu şekilde üç katmanlı yapısını ve belleğe dair birer hafıza izlerini barındıran birer mekan olarak görme biçiminde çok da etkili olduğunu düşünüyorum bu seride. Ve serinin de gerçekten mekan ve bellek ilişkisine dair güçlü bir dili olduğunu düşünüyorum. Ya genel olarak çalışmalarım bu şekilde mekan, bellek, aile fotoğrafı, var olma ve bu şekilde eksik belleğin görünümleri ve bunun üzerinden ilerleyen bir süreç aslında. Böyle yani genel olarak yaptığım işlerin birçok yönden ele aldığım tarafları ya da ele aldığım görsel tarafları var ve bu manipülasyon ya da direkt gösterme biçimim, farklı medyumları kullanmam ve farklı araçlar üzerine bir görsel üretmem de bence hem kendimi geliştirmek için hem de bir kısıtlama eylemi olmadan üretimlerime devam etmek için, yani beni kısıtlayan bir araç olmaktan olmaması bence çok etkili bir şey. Aslında bu şekilde hem işlerim, hem üretim biçimim, hem ele aldığım konu ve konu özelinde yaptığım kavramsal çerçeveleri ve bunun üzerine konuştuğum bir video oldu bu da. Ben çok zevk aldım ki kendi işimi anlatmak, kendi yaptığım çalışmaları anlatmaktan gerçekten zevk aldığım bir video oldu bu da. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Instagram hesabımı bırakabilirim buraya. Beni takip edebilirsiniz. Yaptığım işleri görebilirsiniz. Kurduğum Girit Art Kolektif ile ilgili de aslında birkaç projelerimiz var, işbirliğimiz var ve bununla ilgili de ilerleyen süreçte projeleri de takip etmek için Girit Art Kolektif'in Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Bu şekilde aslında anlatmak istediklerim bu şekilde. Biraz bu videoda kendimden bahsetmek, işlerimden bahsetmek, portfolyomdaki birkaç işler bahsetmek ve bu şekilde kavramsal çerçevelerini, bu oluşturma süreçlerimden bahsetmek ve bir sanatçı olarak nelere dikkat ettiğimi, görsel olarak neler ürettiğimden de bahsetmek istedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Bay bay.